Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çay kurabiyesi yapıyoruz. Malzemelere geçiyoruz. yüz elli gram tereyağı, isteyen margarin de kullanabilir. bir çay bardağı damla çikolata veya damla çikolata, bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı kuru üzüm isteyen kullanır. Bir yumurtamız var. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Yoğurduğumuz hamurumuz hazır. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Çok un katmayalım. Şimdi bunları strece sarıp buzdolabında bir iki saat bekleteceğiz. Rahat kesebilmek adına. Ben kolay olsun diye iki parçaya ayırdım. Siz ister büyük de yapabilirsiniz, bir parça yapabilirsiniz. Böyle elimle düzelterek strece sarıyorum, bastırarak. Her yerinin eşit olması önemli. Yaklaşık iki saat buzlukta kaldıktan sonra dilimliyoruz. Çok ince veya çok kalın olmayacak. üç santim olabilir. Kestiğimiz tüm hamurları yağlı kağıt serili tepsiye diziyoruz. Önceden ısınmış yüz yetmiş derecede yaklaşık yirmi dakika kadar pişti. Evet, size şöyle kıvamını göstereyim. Tam bir kurabiye oldu.